Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Polipropilen madde sıkıntısına Türkiye kendi çözümünü buldu. Değerli izleyenler, tekstilden ayakkabıya, pet şişeden otomotive kadar birçok sektörü etkileyen polipropilen madde sıkıntısına Türkiye kendi çözümünü buldu. Pandeminin dünya genelinde üretimde yaşattığı daralma ve uluslararası konteyner sorunu plastik sektörünü vurmuştu. Büyüyen ham madde krizine karşı Türkiye harekete geçti. Türkiye'nin ilk polipropilen tesisi Adana'da kuruluyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin ilk polipropilen tesisini Eylül ayında Adana'nın Ceyhan ilçesinde kuracaklarını açıkladı. Varank, konuyla ilgili şunları söyledi. Adana'nın Ceyhan ilçesinde ilk polipropilen tesisini kuruyoruz. Temelini Eylül ayında atmayı planlıyoruz. Türkiye'de bütün plastik sektörü bu maddeyi kullanıyor. Halı, polyester gibi her alanda kullanıyoruz. Petrokimya alanında yaklaşık on beş milyar dolar ithalat yapan bir ülkeyiz. Senelik iki milyar dolara yakın ithalat yapıyoruz. Bunu Türkiye'de üreterek hem cari açığa katkı sağlayacağız hem de direkt ithal etmek yerine Türkiye'de üretmiş olacağız. Ayrıca lojistik açıdan bize avantaj sağlamış olacak.